Avcılık ve Yaşam kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Şu ana kadar hazırlık sayfası olarak açtığımız bu kanalımızı lütfen beğenin, yorum yapın ve arkadaşlarınıza da tavsiye edin. Çünkü bundan sonraki bütün videoların hepsi sizin de ilginizi çekebilecek videolardan oluşacak. Daha öncekileri hem hoşumuza gittiği için hem ufak tefek bilgiler olduğu için yaptık. Ama asıl olan hazırlık konusunda hem sözlü anlatımlarımızı diğer kanalımız olan Derin Gerçek TV'de hem de burada başladık. Şimdi ise yapacağımız şeyler arkadaşlar, hazırlık konusunda, hazırlık hususunda neler yapılabilir, nelere dikkat etmeliyiz diye başlıyoruz. İlk konumuzda baraka yapımıyla başlayalım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz herhangi bir hazırlık durumunda, herhangi bir kaos anında ne yapmamız gerekiyor? Bir, ateş, yiyecek, barınma alanları. Peki barınma alanında hiçbir fikrimiz yoksa, hiçbir şey yapamıyorsak ne yapacağız? Nasıl saklanacağız? Nasıl gizleneceğiz gibi çeşitli şeylerden başlıyoruz. Bunların da belli şartları var. Böyle her yer, gördüğünüz yere baraka yapamazsınız. Her önünüze gelen yere, her ağaca zarar veremezsiniz vesaire vesaire diye uzayıp giden bir liste var arkadaşlar. Bunların hepsini tek tek sırayla anlatacağız. Öncelikle Instagram sayfamız olan Kaos grubunda burada ufak bir video çekmiştik. Hala duruyor. Nasıl ateş yakılırla alakalı. Şimdi ise baraka yapımı için yine kendime burada uygun bir yer seçiyorum. Baraka yapabilmem için bizim ilk önce alanı görmemiz gerekiyor. Ne yapacağım? 2-3 çeşit farklı baraka yapacağız arkadaşlar. Videoların tutulmasına göre. Çünkü zaten burada daha önce yaptığımız barakalar var. Onlar öylesine yapmıştım. Şimdi ise biraz daha hem basit yolla anlatacağız hem de bu barakaları yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiğiyle ilgili videomuzu en kısa zamanda başlayacağız. Buna başlamadan önce sadece şunu söyleyebilirim. Böyle bir alanda, yani hiçbir yer göremeyip ama hiç kimsenin de sizi göremeyeceği bir alanda kendinize net bir alan seçmeniz gerekiyor. Nedir bu net alan? Net alan görebileceğiniz, yabani hayvan sirkülasyonunun olabileceği bir yere baraka yaparsanız öncelikle sizi bekleyen risklerin hepsini çok iyi hesaplamanız gerekiyor. Mesela burada şu alanda arkadaşlar yaklaşık olarak bir 20-30 metrelik alanda bir sulak bir arazi. Bu arazide de su olduğu için haliyle bu çevredeki bütün yabani hayvanların tümü buraya gelecektir. Ben avlanmak istiyorum. Aynı zamanda suya yakın olmak istiyorum. Aynı zamanda ateşim olsun ama hiçbir şekilde fark edilmeyeyim diyorum. Yani bütün sistemin hepsini hep kendime, hep artı olarak seçmek istiyorum. Ne yapacağım? Bir, gizlenmek için kendime bir alan buldum. Az önce şuradaydık. Şu ağaçların arasındaydık. Hatta daha da açığa geleyim arkadaşlar. <clears throat> Hala görünmeyen bir alandan bahsediyorum. Şurada bir kayalık var. İçerisinde kayanın önüne kendimize bir baraka yapımı yapacağız. Bu bir kayayla destek alan baraka olacak. Bu birinci barakamız olacak. Bu barakayı neden oraya yapıyorum? Hemen söyleyeyim. Arkadaşlar ben yukarıyı göremiyorum. Yukarı beni göremediği gibi. Yukarıyı göremediğim zaman da bu benim için risk faktörüdür. Bu nedenle de ben bu faktörü ortadan kaldırabilmek için yapmam gereken şeylerden bir tanesi kendimi güvene almak. Yani önce kendi güvenliğim. Kendi güvenliğimi de sağlayabilmem açısından yapacağım en güzel şey sırtımı taşa dayamak. Hani derler ya sırtını duvara daya diye. Şimdi burası benim barakayı yapabileceğim alan. Etrafına buralara kesinlikle karışmadan başka yerlerden çok fazla dikkat edilmeyecek yerlerden ağaçlarımı keseceğim. Burayı görebileceğim. Sırt beni göremeyecek hiçbir şekilde. Arka tarafı yine sağlama alacağım. Oradan da dikkat çekmeyecek. Ama ola ki buradan herhangi bir şey gelirse de bu taşa toslamış olacak. Ben de o sırada kendimi güven almış olacağım. Çünkü burası yabani hayvan sirkülasyonunun çok fazla kullandığı bir alan. Bu nedenle de dediğim gibi yine bu sulak arazi arkadaşlar. Şurada da bir sulak alan var yukarıda. Şu anda kuraklıkla mücadele ettiğimizi biliyorsunuz dünya genelinde. Bu nedenle de çok fazla su yok ama hayvanlara yetecek kadar olduğu için de buraya barakamı yapmaya karar verdim. Burada kokumu da almamaları gerekiyor. Beni de görmemeleri gerekiyor. Bu nedenle de işim bittikten sonra barakayı güzelce kamufle edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu video bu kadar. Daha sonra takipçi sayımızla beraber daha güzel şeyler tabii ki yapacağız. Ama bunu bir acemilik olarak düşünün. Çok fazla profesyonel olarak hiçbir şey yok elimde arkadaşlar. Bir tane basit bir telefon var. Bu telefonla da elimden geldiğince ne yapabilirsem yapmaya çalışacağım. Lütfen sayfamızı beğenin. Beğendikten sonra da arkadaşlarınıza tavsiye edin arkadaşlar. Reklam tamamen bizim elimizde olan bir şeydir. Beğenmediğiniz bir şeyi zaten kimseye yollamazsınız ama beğenirseniz de en azından bize destek olun. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.